Sevgili dostlar, şiirime başlamadan önce Cahit Zarifoğlu abinin, Allah rahmet eylesin, bir cümlesiyle başlamak istiyorum. Anne ne olur eksilme hiç başımızdan. Bir yanım yarım, öteki yara, kabuk bağlamaz gelmezse ana. Bir yarım hasret, öteki sıla, sıla da gurbet anasızlara. Bir yanım hüzün, öteki sevinç, bir yanım sıcak, öteki serin. Bir yanım ağrır, öteki selim. Ana neredesin, elin öpeyim. <clears throat> Bir yanım yarım, öteki anam. Bir yanım evlat, öteki ağam. Bir yanım kızım, öteki ninem. Anne eteğin ben temizleyem. Bir yanım derya, öteki sahra. Bir yanımda kar, öteki sera. Bir yanımda gül, öteki ağla. Anne, adını yazdım ruhuma. Bir yanım sensiz, bir yanımda sen. Gelirsen her gün bayram ederem. Bir yanım sevgin, öteki acın. Acını içimde ben hep sakladım. Bir yanım vahdet, öteki elin. Bir yanımda ben, öteki tenin. Bir yanımda kokun, öteki terin. Anne seninle olsam neylerim. Anneyle kalın sevgili dostlar.